Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere hereklerini bağladığımız cevizlerin damlama sulama sistemi ile nasıl suladığımızı az buçuk tarif edeceğiz. Şimdi öncelikle kuyumuzdan gelen ana borumuz. Bu sizin sulayacağınız gelecek suyun kuvvetine göre bu boruların ebatı değişir. Bu kuyumuzdan çıkan boru. Hemen bunun devamında gübre tankımız, ilaçlama tankımız bulunuyor. Buradan istediğiniz ölçülerde ağaç sayısına göre vermek istediğiniz gübre miktarını ayarlayıp buradan suyun hızını düşürerek veya çoğaltarak ayarlayabiliyorsunuz. Kuyudan çıkan ana borumuzu burada ağaçlarımızda, bizim burada bulunan bahçemizdeki ağaç sayımız, sıra sayımız on. Ona göre bir ana boru çektik. Ana borumuz yetmiş beşlik. Kuyudan çıkan borumuz bizim ellilik kangal boru. Bu yetmiş beşlik borulardan her ağaçlarımızın sırasında yirmilik deliksiz damlama boruları ile çıkış verdik. on sıra aşağı yukarı, e, buradan aşağıya bütün cevizlerimizin baştan aşağı sırası yüz yirmi yüz otuz metre civarında. Gördüğünüz gibi bu şekilde. yirmilik borularımızdan, deliksiz borularımızdan on altılık damlama boruları ile ağaçlarımızın köklerine zarar vermeyecek şekilde, köklerin ıslanmaması gerekiyor çünkü ağaçlarımızın. Ona göre aşağı yukarı bir üç buçuk dört metre kadar on altılık delikli damlama borusunu her ağacın başına ayrı ayrı keserek şu şekilde işlemlerimizi yaptık. Diğer ağaçlarımıza da şöyle bakabiliriz. Burada önemli olan suyun ağaçlarımızın dibine göllenmemesi, kök çürüklüğüne meydan vermemek. Bütün sıralarımızda aynı şekilde mevcuttur. Bu boruları aşağı inen deliksiz aldığımız yirmilik boruları delikli olarak alırsanız bunun belli bir metrajı var. Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. yetmiş seksen metre kadar delikli boruların suyun basıncına göre uzu-, uzatabiliyorsunuz. Biz onun için bahçemizin uzunluğu aşağı yukarı yüz yirmi metre, yüz otuz metre olduğu için ağaçlarımızın sıraları delikli, deliksiz yirmilik boru kullandık. Buradan da on altılık olarak çıkışlarım, çıkışlarımızı aldık. Bu şekilde daha sağlıklı bir sulama olarak yapıyoruz. Cevizlerimizin düzgün hiza olması için burada bir ufak bir parçamız kalmıştı. Buradaki ufak parçamızı da meyve ağacı olarak değerlendirelim dedik. Tabii ufak bir parçamız kalmıştı. Buradaki ufak parçamızı da meyve ağacı olarak değerlendirelim dedik. Buradaki damlama sistemlerimize de ilave olarak yirmilik deliksiz borularımızdan yine bütün meyve ağaçlarımıza üç buçuk dört metre civarında on altılık damlama borularını çektik hepsini ağacımızın başına. Bunlara ayrıyeten birer tane vana koyduk. Bütün meyve ağaçlarımızda bu vanalarımız mevcut. Bu vanalarımızda yeri geldiğinde bazen çiçekteyken kimi meyve ağacı sulanır, kimisi sulanmaz, kimisi meyvedeyken sulanır. Burada meyve ağacımızın çeşitliliği aşağı yukarı bir on altı on yedi çeşit meyve ağacımız bulunduğu için bazen hepsini sulamamak gerekiyor. Bunun gibi şeyde de sulamayacağımız zaman buradaki vanalardan ağaçlarımızın vanasını sulamak istedim, istemediğimiz ağacın vanasını kapatıyoruz. Damlama sistemimiz sorunsuz bir şekilde bu şekilde çalışmış oluyor. Yine bahçemizin kenarını değerlendirmek açısından bu şekilde asma dikimi gerçekleştirdik. Asmalarımıza da şu şekilde yine yirmilik deliksiz borulardan buraya kadar ana borumuzdan şu şekilde, burası yol olduğu için böyle bir atlatma işlemi yaptık. Biraz basit oldu, toprağın altına gömmedik ama şuradan işimiz bittiği zaman şuradan buradan boruyu çıkartıyoruz. Yolun karşı tarafına koyup borumuzu yoldan herhangi bir aracın ezmemesi için önlem almış oluyoruz. Bu şekilde de ağaçlarımız sular, sulanırken de suyumuzun kuvveti yettiği için bütün damlama sistemimiz aynı anda çalışıyor. Bu şekilde de asmalarımızı büyütmüş oluyoruz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara ekleyebilirsiniz. Elimizden geldiğince bildiğimiz kadar biz de sizlere amatörüz, bu işte yeniyiz ama bildiğimiz bilgileri aktarmayı tercih ederiz. Biz de paylaşmayı severiz. Sizlerden de gelecek önerilerinizi alabiliriz. Burada da bir dahaki sene ağaçlarımızın dibine sermek için kemremiz mevcut. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler dileriz.